Hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar. Red Ball dört. Şimdi arkadaşlar yeni oyuncağımız için başlayalım. Şimdi burada iki tane e, kırmızı topumuz var. Bir tane de kare bir topu var. Diyor ki böyle bir siyah kare var diyor. Bunlar tüm kırmızı topları kare yapıyor diyor. Ve yakında dünyayı kare yapacaklar diyor. Ve biri buna izin vermiyor. O da biz arkadaşlar. Ve şimdi zaten birinci bölüm oynuyoruz. Ee, bir yıldız aldık. İkinci yıldız. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Ee, eğer arkadaşlar bu eğer yüz abone olursak arkadaşlar PlayStation beş çekilişi yapacağız arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmayın. Yakında PlayStation beş çekilişi yapabiliriz. Yani PlayStation beşte şey yapacağız arkadaşlar. Ee, sizlerle beraber FIFA on altı oynayacağız. Şimdi geliyoruz. Oo. Şimdi şunu çıkaralım. Hemen koş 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 koş. Tamam, atladık. Seviye üç. Burada su varmış. Şunu atladık. Aha, bir kare arkadaşlar. Sen benim arkadaşlarıma nasıl şey yaparsın? He? Gününü onlara gösterdik arkadaşlar. Bu arada küçük kardeşlerimiz bunu, bu videolara hoşuna gidiyorlarsa hemen like atsınlar, abone, abone olsunlar. Yani isteğiniz belli arkadaşlar. Ben elimden geldiğince iyi video çekmeye çalışıyorum. Yani kötü video çeken, kötü video çekebilirsiniz demeyin. Yani kötü video çeke, çekiyor olabilirim ama emek, emek veriyorum yani bunlara arkadaşlar. Sizin için her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ee, şimdi arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Ve boom! Tamam arkadaşlar. Seviye dört. Amacımız arkadaşlar buradaki yeşil tepeyi bitirmek. Belki bitiremeyebilirim ama sonraki bölümlerde bitirebilirim. Yani bu arada Esma Esma Aydoğlu kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, onunla beraber şeyler, canlı yayınlar falan bir şeyler yapabiliriz. Şimdi atalım onu. Kutuyu alalım. Hop, ittir ittir ittir. Hoppa, tamam. Çok güzel taktik yaptım arkadaşlar. Bu reklamları boş verelim. Şuradan çarpıya basalım.
Hoppa arkadaşlar. Of, çok güzel atladık. Aha, burada bir kare daha var. Ben bunu bu sefer suya atacağım. Aa, suya düşünce bile diyormuş tamam. Ah, burada bayağı dikkatli olmam lazım. Hoppa. Ha, aa, bu ne? Binelim tamam arkadaşlar. Şuradan. Bu bir yere gidiyor ama. Ha, oraya gidiyor. Zıplayabilir miyim? Evet, zıplayabilirmişim. Öbür bölüm. Bölüm altı. Seviye altı. Hemen şuna. Şöyle hop anahtar. Ama ben buraya çıkamıyorum. Dur şuradan deneyelim. Olmuyor. Ay, ezileceğiz, ezileceğiz, ezileceğiz. Tamam, biraz bekliyoruz. Belki şuradan tam. Heh, şöyle zıplayabiliyorum. Tamam. Oynuyoruz arkadaşlar. Yani e, oyunu bitirirsem arkadaşlar benim için çok iyi olur. Bu arada arkadaşlar Red Ball'un diğer serileri de gelecek. E, merak etmeyin yani. Siz sadece abone olun, like atın. Ben istedik, istediğiniz her oyunu çekerim. Ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Sıkıntı yok yani. İttiriyoruz. Hop. Aa, az kalsın gidiyorduk. Şöyle kutunun için kutuyu şuraya koydum. Aa, ha, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Heh, tamam. Şimdi çıktık. Hop ve bu seviyede tamamlandı. Of. Koş koş koş. Bu, bu ne yapıyor ya? Çok merak ettim. Oha, üstümüze geliyor, üstümüze geliyor. Dur şimdi taktik yapalım. Hop. Tamam. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar ee, sizle beraber Party Panic videoları, Stickman Party videoları çekebiliriz. Hatta F NAF videolarını gelmesini istiyorsanız bu video atabildiğiniz kadar like, abone etsin arkadaşlar. Annenizin, babanızın telefonundan, tabletinden, tabletinizden, bilgisayarınızdan abone olun ki ben buradan hemen e, videoyu çekebilirim arkadaşlar. Pardon, şunu yap, şöyle yapmamız lazım. Aynen. Tamam.
Çiçek gibi ekstra, çiçek ekstra.
Çiçek sepeti ekstra. Boş ver.
Çiçek Sepeti Ekstra'da en şık takı, saat ve aksesuar ürünleri.
Kapat diyoruz. Devam ediyoruz. Uf, çok kötü atladı. Hop. Hoppa. Koşuyoruz. Bu arada arkadaşlar yakında Minecraft videoları da gelecek yani. Uzun sürmeyecek. Bunlar bu arada Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, Thor'un çekiciye çok benziyor bu. Tabi bu bana göre. Şimdi şuradan. Hoppa. Şimdi oraya çıktım. Bunu almak istemiyorum arkadaşlar. Yani ben şuradan çıkarım. Hı. Bekle, şöyle bir şey yapamıyorum. Az çok merak ettim. Ah be. Tam geleceğimde atlıyorum.
Of, olmuyor. Neyse. Biz şu kutuyu alalım. Bir şöyle yapıyoruz. Evet, aynen. Tamam. Bulmaca oyunu. O arkadaşlar yani zeka geliştirebilir. Küçük arkadaşlarımızı. Zekası gelişebilir bu arada arkadaşlar. Ee, hedefimiz arkadaşlar şu anlık bin abone olmak. Eğer bin abone olursam arkadaşlar dediğim gibi PlayStation dört çekilişi yapıyorum. Hoppa. Şunu kutuya ihtiyaç. Bir dakika, şunu koyalım. Hop atla. Koşuyoruz arkadaşlar. Şarjım beş arkadaşlar. <laughs> Son şarjımı size harcıyorum. Şunu hemen. Hemen arkadaşlar canım gitti. Hop. Hızlıca şu bölümü bitireyim arkadaşlar. otuz bölüm olduğu için bir bölüm. Yani şöyle yapsak, böyle bir on beşini falan bitirsek arkadaşlar. Hiç fena olmaz. Uuu. Aa, hayır. Seviye ona geldiğimde arkadaşlar zaten. Hadi yes be. Yes. Hayır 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 hayır. Atlıyoruz. Uuu, bayağı iyi şey yaptık. Bari bari ya. Hadi tamam, yıldız aldık. Bu yıldızı aldık. Neden? Ve arkadaşlar on ikinci bölümde bu arada bitiriyorum. Neyse arkadaşlar biz şöyle devam ederiz. Şimdi tamam. Ha, on ikinci seviyede bitiriyorum arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar iki yıldız almayı unuttum. Uf, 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 uf. Heh, koş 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 koş. İttir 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 ittir. Ve arkadaşlar şunu ittirerek hemen şey yapalım. Videomuzun videomuz arkadaşlar yani çok uzun olmayacak. on ikinci seviyede bitiriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu kısmı bitiririm. Boss kısmını short'a atarım arkadaşlar. Yani hiç sıkıntı yok. Pardon. Boss'u belki çekebilirim. Boss'u böyle bir iki üç bölüm kala çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.